Bismillahirrahmanirrahim. Edep kitabımızın yedinci dersiyle tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz hulasatu, özet, an halil edebi fil asril cahili. Cahiliye dönemindeki edebin halinin özeti. Yani cahiliye döneminde edebiyat nasıldı? Bunun bir özetini bugün ne yapacak kitabımız bizlere sunacak. Evvelen ilk olarak en-nesru, yani düz yazıdan biraz bahsedecek kitabımız. Lekad zehara leke, senin için açığa çıktı. Minen nususis sabikati, daha önceki naslardan, yani kitabımızın bize daha önce verdiği derslerden ve yazılardan sana şu açığa çıktı. O da nedir? Ennen nesra fil asril cahiliyyi, cahiliye dönemindeki nesir yani düz yazı envâ'un minha, onun bir takım çeşitlerinin olduğu senin için açığa çıktı. Nedir onlar? El hutabu, hutbeler, el vasaye, vasiyetler, el hikemu, hikmetler, el emsalu, örnekler. Bunların hepsi cahiliye asrındaki Arap edebiyatının nesir alanındaki, düz yazı alanındaki çeşitler. Hutbeler, vasiyetler, hikmetler ve örnekler. Şimdi kitabımız bu dördünün de tamamının tariflerini, özelliklerini vesaire hepsini özetler halinde bize sunacak. Yani bizim için çok önemli bir ders. Bunları çok iyi anlamamız için bu özetleri ne yapacağız? Mutlaka ezberleyeceğiz. Mutlaka bunları özümsemeye çalışacağız. Birincisi el-hutabu, yani hutbeler. İlk önce Hemze bölümünde te'arifuha, yani hutbelerin tarifini öğreneceğiz. Nedir bunlar? Cem'u hutbetin, hutbenin cemisidir. Hutbe, hutbeler. Ve hiye o, yani hutbe, kelamun beliğyun, yani apaçık bir sözdür. Yulka, atılır, sunulur. Ala cemaatin minen nas. İnsanlardan bir topluluğun üzerine yapılan, sunulan, atılan apaçık sözdür hutbe. Ne için? Li beyani, açıklamak için, ba'dil umuril mühimmeti, önemli bir takım işlerden bazılarını açıklamak için. Önemli işlerden bazılarını, ba'dil umuril mühimmeti, önemli işlerden bazılarının li beyani, açıklanması için insanlardan bir topluluğun üzerine atılan, yani bir topluluğa hitaben söylenen beliğ kelamdır. Apaçık sözdür hutbe.
İkinci olarak esbabu zuhuriha, yani bu hutbelerin ortaya çıkmasının sebepleri. Esbabu zuhuriha, ortaya çıkmasının sebepleri ve ketretuha, yani hutbelerin çok olmasının sebepleri. Şimdi bu ikisini göreceğiz. Yani hutbeler nasıl açığa çıkmışlar, nasıl ortaya çıkmış hutbeler ve neden bu kadar çok hutbe var? Burada da onu öğreneceğiz. İlk olarak şu, kesretul hurubi beynel kabaili, kabileler arasındaki savaşların çok olması. Kesratul hurubi, savaşların çok olması, beynel kabaili, kabileler arasındaki savaşların çok olması. Bir diğeri, el ehdâsu, olaylar, el içtimaiyetu, toplumsal olaylar. El ehdâsul içtimaiyetu, toplumsal olaylar, beynel kabaili, kabileler arasındaki toplumsal olaylar. Ne gibi? Kettehniyeti, tebrik gibi. Ettehniyeti, tebrik. Ve ta'ziye ve taziye gibi, başsağlığı gibi. Ve talebin nusreti ve yardım istemek gibi. Yani kabileler birbirlerine tehniye, yani tebrikte bulunuyorlar ve taziyede bulunuyorlar ve birbirlerinden yardım talebinde bulunuyorlar sürekli. İşte bu şekildeki beynel kabaili, kabileler arasındaki ehdasul içtimaiye, toplumsal olaylar hutbelerin ortaya çıkmasına ve fazlalaşmasına sebebiyet vermiş cahiliye döneminde. Bir diğeri el hurriyetu, özgürlük. El hurriyetu, özgürlük, vel fevda, yani taşkınlık, kaos, es siyasiyetu, siyasi taşkınlık, siyasi kaoslar, elleti, öyle kaoslar ki bunlar saadet el müçtemi'al cahiliye, yani cahiliye dönemini etkileyen, cahiliye toplumunu etkileyen siyasi kaoslar, taşkınlıklar ve hürriyet çabaları da yine ne yapmış? Hutbelerin çıkmasına sebep olmuşlar. Bir diğeri, dördüncü konu başlığımız intişarul ummiye, yani cehaletin yayılması. İntişarul, zaten devrin adı cahiliye devri. Cehaletin yayılması. Fekametil hutabetu, hutbenin, yani hutbenin ayağa kalkması, yerine geçmesi, fil müçtemi'i, toplumda, toplum içerisinde mekanel kitabe, yazının yerine geçmesi. Yani hutbe öyle bir hale gelmiş ki bu toplumda yazının yerine gelmiş hutbe. Neden? Adı üzerinde cahiliye devri, okuma yazma yok. Yazının yerine ne var? Hutbeler var.
Ve beşinci olarak ettefâhuru bil ensâb. Ettefâhuru övünmek. Bil ensabi soylarla, neseplerle övünmek vel ehlâkil kerime ve böyle iyi huylarla övünmek de yine hutbelere neden olmuş. Hutbelerin meydana gelmesine sebep olmuş ve hutbelerin fazlalaşmasına sebep olmuş nedenler bunlar. Bu beş maddeyi ne yapacağız? Ezberleyeceğiz. Aklımıza yazmaya çalışacağız. Ve hasaisuha. Burası da çok önemli. Yani hutbelerin özellikleri nelerdir? Yani biz hutbeyi nereden tanıyacağız? Hutbeyi diğerlerinden ayıran özellikler neler? Bakalım. Bir, kısaru cümelihe. Cümlelerinin kısa olması. Cümlelerinin kısa olması. Fesahatu elfazihe. Lafızlarının fesahatlı yani açık olması. Lafızlarının böyle açık, kolay anlaşılabilen lafızlar olması. Üçüncüsü, umuku meanihe. Manalarının derin olması. Yani öyle kelimeler, öyle lafızlar, öyle cümleler geçiyor ki hutbelerde manaları çok derin. Bir diğeri intihâ'u bitmesi kullu cümleteyni her iki cümlenin ev eksera ya da daha fazla cümlenin bir harfin min nev'in vahidin ehyanen genellikle tek bir harf çeşidiyle bitmesi. Buna da es-sec'u demiştik. Geçen derslerimizde de bunu gördük. Yani hutbeler irade edilirken hutbede genellikle iki cümle ya da daha fazla cümle ne yapıyor? Hep aynı harf çeşidinden bir harfle bitiyor. Ve bir diğeri hutbenin özelliklerinden birisi el-icaz. Yani kısalık. Yani veciz olmak. Yani veciz olmak. Bunu da Türkçe'de nasıl anlatabiliriz? Az laf, çok iş. Yani az şey söyleyip çok şey anlatmak. Veciz olmak. İcaz yine hutbenin özelliklerinden birisi. Ve bir diğeri zikru şeyin minel hikemi, hikmetlerden bir şeylerin zikredilmesi vel emsal örneklerden bir şeylerin zikredilmesi ve ebiyati şi'ri ve şiir beyitlerinden zikredilmesi fihe onun içerisinde, yani fil hutbeti hutbenin içerisinde. Yani bu da şu demek oluyor ki hutbenin içerisinde bazı hikmetli sözler, bazı emsal yani örnek anlatımlar, bazen de şiirden beyitler ne yapabiliyor? Hutbenin içerisinde yer alabiliyor. İşte bu altı madde hutbenin özellikleri. Bu altı maddeyi de ne yapacağız? Bileceğiz ki hutbe konusu önümüze geldiğinde onu diğerlerinden ayırt etmemiz mümkün olsun. Şimdi gelelim Cahiliye dönemi nesir düz yazı kategorilerinden bir diğeri olan el-vasaye vasiyetlere. El-vasaye vasiyetler. Ta'rifuha ne demek vasiyetler? Vasiyetlerin tarifi. Cem'u vasiyetin. Vasiyet yani vasiyetler dediğimiz şey vasiyetin cemisidir. Vasiyetin cemisidir. Ve hiye o nedir? Yani vasiyet nedir? En nasihatu nasihattir vasiyet. Bir nasihattir. Elleti öyle bir nasihat ki bu yüveccihuhe onu yönlendiriyor. El insanu insan onu yönlendiriyor. İlâ âhari azizin aley. Kendisi için değerli olan birine. İnsanın kendisi için değerli olan başka birine yönlendirdiği, yönelttiği nasihattir aslında vasiyet. Ke veledihi çocuğu gibi, ev ehihi veya kardeşi gibi. Neden yapıyor bunu? Liittiba'i emrin hasenin, iyi bir işe tutunması için. Ev içtinabi emrin şeyin ya da bir şeyin işinden kaçınması için. Yani ya iyi bir şeye tutunması için bunu yapıyor ya da bir şeyden kaçınması için değer verdiği başka birine, oğlu gibi, kardeşi gibi insanın yönelttiği nasihattir aslında vasiyet. Peki esbabuhe, vasiyetin sebepleri nedir? Yani ne zaman vasiyet etmemiz gerekir? Ve mevadi'uhe, vasiyetin konuları nelerdir? Gibi bir başlığımız var. Bakalım ne zaman vasiyet ederiz? Eşşuuru bil mevti, yani ölüm hissinde, ölüm hissiyatına girdiğimizde vasiyet ederiz. Feyusi o zaman, yani ölüm hissiyatı geldiği zaman yusi el maridu, hasta kimse yusi vasiyet eder. Ekaribehul akrabine, akrabalarından bir akrabasına ya da akrabalarından akrabalarına nasihat eder. Bime yenfehum, yani onlara fayda verecek şeylerle, onlara fayda verecek şeylerle akrabalarından birine insan vasiyet eder. Peki başka ne zaman yapar bu işi? Yani illa ölüm hissi mi lazım vasiyet etmek için? Hayır. El firaku ayrılıklarda, evi seferu ya da yolculuğa çıkıldığı zaman da vasiyet edilebilir. Ne gibi? Feyusi el ebu, baba vasiyet eder evladehu çocuklarına inde seferihi, yolculuğa çıkacağı zaman. Baba yolculuğa çıkacağı zaman çocuklarına vasiyet eder. Ve tusi el ummu bintehe, bir anne kızına vasiyet eder. Ne zaman? İnde intikalihe ila beyti zevcihe, kocasının evine intikal edeceği zaman, kocasının evine gideceği zaman bir anne kızına vasiyet eder.
Peki vasiyetin hasaisuha özellikleri nelerdir? Vasiyetin özellikleri, burası da önemli. Bir, kasru cümelihe, cümlelerinin kısalığı. Yani öyle sayfalarca şiir kitabı gibi vasiyet olmaz. Kısalar, cümleleri kısa olur vasiyetin. İkincisi, intihâ'u kullu cümleteyni ev ekseru bi harfin min nev'i vahidin es-sec'u fi ekserihe. Yani fi ekseri, yani çoğunluğunda, yani çoğu vasiyetlerde iki cümleden biri ya da daha fazla cümleler nedir? Son harfleri aynı tür harfle biterler. Buna da yine es-sec'u dendiğini yine az önce de söyledik. Bir diğeri zikru şeyin minel hikemi, hikmetlerden bir şey zikredilir. Vel emsal ya da misallerden bir şey zikredilir fihe, onun içinde, yani fil vasiyeti. Bu da şu demek ki vasiyetin içerisinde hikmetli bazı şeyler ve örnekler zikredilir. Bir diğeri ademu terabuti, yani bir terabut, tutarsızlık yoktur. Beyne cümelihe, cümleleri arasında fil galibi, genellikle. Genellikle vasiyetin cümleleri arasında terabut, yani tutarsızlık ademu yoktur, bulunmamaktadır. Bir diğeri sıdku efkarihe, yani vasiyetin fikirlerinin doğru olması. Yani vasiyette söylediğimiz fikirler her zaman nedir? Doğruyu gösterir. Vasiyette kullanılan bu fikirlerin, düşüncelerin doğruluğu yine vasiyetin beş özelliğinden bir tanesidir. Ve hiye o bihâze, bu özellikleriyle, yani vasiyet bu özellikleriyle tettefiku, yani uyu, uyum gösterir. Me'al hutebi, hutbelerle, fi kesirin min hasaisihe. Yani şöyle diyelim, vasiyetin özelliklerinin birçoğu hutbenin özellikleriyle uygunluk gösterir. Gayra enneha ekseru icazen minel hutebi fil galibi. Ancak o fil galibi genellikle hutbelerden icaz olarak ekseru daha çoktur. Gayra enneha ekseru icazen, yani daha kısadır. Vasiyet hutbelerden daha kısadır. Daha icazi yazılardır. Vasiyetler hutbelere göre genellikle daha kısadırlar.
Bir diğer nesir türlerinden, düz yazı türlerinden birisi de hikem, hikmetler, hikmetli sözler. Tarifine bakalım. Ta'rifuha, onun tarifi. El hikemu, hikmetler dediğimiz şey nedir? Cem'u hikmetin, hikmet kelimesinin cemisidir. Hikmet, hikmetler. Ve hiye o kavlun beliğun kasirun. Kasir kısa, beliğun apaçık bir sözdür. Yesturu sadır olur, yani açığa çıkar. An tecribetin amikatin, derin bir tecrübeden açığa çıkar. Fihe fikrun sedidun, fihe içerisinde, fikrun sedidun iyi bir düşünce olan, içerisinde iyi bir düşünce olan, derin bir fikirden açığa çıkan kısa ve beliğ sözdür hikmet. Ve ra'yun nafiun, ve faydalı bir görüş, yani iyi bir fikir ve faydalı bir görüş vardır hikmetin içerisinde. Bir daha söyleyelim. İçerisinde, fihe içerisinde faydalı bir görüş, iyi bir fikir olan, derin bir tecrübeden sadır olan, meydana gelen kasirun kısa ve beliğ, yani böyle apaçık bir sözdür hikmet dediğimiz şey. Peki hikmetin özellikleri neler? Hasaisuha, hikmetin özellikleri. Birincisi şu, çok önemli. Tasviru adati şuub, yani şuub halklar, halkların adetlerinin, genelliklerinin tasviri vardır, anlatımı vardır hikmetlerin içerisinde. Halkların gelenek ve göreneklerinin tasviri, anlatımı vardır hikmetin içerisinde. İkincisi, yaglibu aleyha el icaz, yani genellikle o icazidir. Yani kısa ve özdür hikmetler. Kısa ve özdür. Zaten tanımında ne demiştik? Kavlun kasirun, kısa sözlerdir hikmetler. Bir diğeri, üçüncü maddemiz elfâzuhe fasihatun. Onun lafızları apaçıktır. Yani böyle üstü kapalı sözler yoktur hikmetlerde. Lafızları apaçık lafızlara sahiptir. Bir diğeri meanihe vadihatun. Bu lafızlarının manaları da apaçıktır. Lafızlarının manaları apaçıktır. Ve yine efkâruhe, fikirleri, yani düşünceleri, hikmetlerde bulunan bu düşünceler ceyyidetun iyidir, amikatun derindir. Yani hikmetler, şöyle diyelim, hikmetli sözlerimizin altında derin ve iyi fikirler yatar.
Evet, böylelikle ne yaptık? Hikmetin de beş tane özelliğini saymış olduk. Şimdi gelelim el emsalu misallere. Örnekler yani. Yine cahiliye dönemi düz yazı kategorilerinden birisi de, çeşitlerinden birisi de el emsalu örnekler. Tarifuhe, örneğin tarifine bakalım. El emsalu örnekler dediğimiz şey cem'u meselin, örneğin cemisi. Örnek, örnekler. Meselun, emsalun. Ne demek peki örnek? Ve huve kavlun kasirun, o kısa bir sözdür. Yukalu denilir fi hadisetin ma, yani meydana gelen bir olaydan dolayı söylenir. Meydana gelen bir olaydan dolayı söylenir. Ya da meydana gelen bir olayda söylenmişliği vardır emsalin. Ve yüste'melu kullanılır. Peki ne zaman kullanılır bu örnekleme? Ve yüste'melu kullanılır inde teşbihi halin. Bir halin, yani benzetme yapılacağı zaman bir halin teşbihinde, ev şeyin ya da bir şeyin teşbihinde örneklendirilmesi durumunda, ev şahsin ya da bir şahsın örneklendirilmesi durumunda kullanılır. Billezi, yani onunla, kıyle fihi aslen, yani aslı söylenen, aslı söylenen bir şahsın örneklendirilmesinde, aslı söylenen bir şeyin örneklendirilmesinde ya da aslı söylenen bir durumun örneklendirilmesi esnasında emsaller kullanılır, misaller kullanılır, örnekler kullanılır. Peki örneklerin özellikleri ne? Hasaisuha örnekleri bakalım. La tehteliful emsalu anil hikemi fi hasaisiha elleti zekernâhe sabikan. La tehtelifu yani karıştırma, karıştırılmaz. El emsalu örnekler anil hikemi hikmetlere karıştırılmaz. Fi hasaisiha özellikleri hakkında. Elleti zekernâhe sabikan. Az önce zikrettiğimiz özellikleri hususunda emsaller hikmetlere karıştırılmaz. İlla ancak fi umurun yesiratin, ancak böyle kolay işlerde, umurun yesiratin kolay işlerde tettedahu fil furuqi beynehuma, o ikisi arasındaki farklar tettedahu açığa çıkar. Ancak böyle kolay işlerde o ikisi arasındaki farklar açığa çıkar. Şimdi kitabımız bize ne yapacak? Bu farkları söyleyecek. El farku beynel hikemi vel emsal. Hikmetlerle emsaller arasındaki fark nedir?
Hikmetler ve emsaller arasındaki fark. Şimdi bunlara bakalım. Birincisi şu ki yani öğretmen olsak, bir sınav yapacak olsak sorabileceğimiz sorulardan en bariz sorulardan biri bu. Hikmetlerle emsaller arasındaki üç farkı yazınız. Çok güzel bir sınav sorusu. Bakalım. Birinci fark şu. El hikmetu hikmet irşadu ile sulukin hamidin. Yani iyi bir suluk burada davranış. İyi bir davranışın, davranışın irşadıdır hikmet. Yani iyi bir davranışa yönlendirmedir hikmet. Evin nehyu ya da an suluki şeyin ya da başka bir şeyin davranışından nehyetmektir, yasaklamaktır hikmet. Vel miselu leyse kezalik. Mesal böyle değildir. Yani demek istediği şu. Hikmette iyi bir davranışa yönlendirme, iyi bir davranışı açıklama ya da başka bir davranıştan nehyetme, yasaklama vardır. Mesel yani örnekte böyle bir şey söz konusu değildir. Bir diğeri hikmet, hikmet la tertebitu, la tertebitu, evet, la tertebitu bi kıssetin ev hadisetin. Yani bir kıssayla, bir kıssayla, bir hikayeyle ya da bir hadiseyle, bir olayla ne yapmaz? La tertebitu tutarsız düşmez. Hikmet bir kıssa ya da bir hadiseyle tutarsızlık göstermez. Emmel meselu ancak hikaye felehu kıssatun onda bir hikaye vardır. Ev münasebetin onda bir uygunluk vardır. Yani şöyle diyelim, hikmet bir hikaye ya da bir olayla bağdaştırılmaz. Ama örnek zaten kendisi bizzat hikayedir veya bir şeye uygunluktur. Son olarak hikmet la yelzimu gerekmez en tekune meşhureten beynennas. Hikmetin insanlar arasında meşhur olması gerekmez. Hikmetin insanlar arasında meşhur olması gerekmez. Yani herkes tarafından bilinmesi gerekmez hikmetin. Emmel meselu örneğe gelince felâ yusemme meselen bir mesel olarak, bir örnek olarak isimlendirilemez. Hatta yenteşira beynennâs ta ki insanlar arasında yayılana kadar. Yani birbirinin tam zıttı burada. Hikmetin insanlar arasında meşhur olmasına ihtiyaç yoktur. Ama mesel insanlar arasında yaygınlaşmadan mesel adını alamıyor zaten. Bu son üçüncü maddede ikisi arasında tam bir zıt kutuf var. Hikmet ve meseller arasında.
Evet, inşallah böylelikle ne yaptık? Ee, gücümüzün yettiği şekilde anlatmaya çalıştım. yedinci dersimizi de tamamlamış olduk. İnşallah sekizinci derste görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.